Tüp bebek tedavileri söz konusu olduğunda en sık sorulan sorulardan bir tanesi mikroenjeksiyon nedir? Mikroenjeksiyon tüp bebekte bir dölleme yöntemidir. Normalde ilk klasik tüp bebek yöntemi yapılmaya başlandığında ilk döllenme bebek e, oluşumu tüpün içine yumurtayla spermin koyulmasıyla elde edilmiş. O yüzden laboratuvar tüpünde yapıldığı için bu işlem adı tüp bebek olarak adlandırılmış. Yıllar sonra da hala biz bu ismi kullanmaya devam ediyoruz. Ama normalde artık tüp bebek yönteminde bu klasik dölleme yöntemi, yani tüpün içine belli konsantrasyonda sperm ve yumurtanın konmasıyla gebelik elde edilmesine gidilmesi nadir kullanılan bir yöntem. Bu artık klasik I V F yöntemi olarak geçiyor. Daha çok biz döllemeyi elde etmek için mikroenjeksiyon yöntemi kullanıyoruz. Mikroenjeksiyon yöntemi bin dokuz yüz doksan iki yılında bir kaza sonucu olmuş aslında. Çalışan bir hekimin yumurtayı döllemek için kullandığı spermi yavaşça içeriye e, enjekte etmesi sırasında elinin kaymasıyla yumurtanın içine doğru spermi yerleştirmiş ve böylece ilk mikroenjeksiyon yapılmış olmuş. Daha ertesi gün kişi e, yumurtanın döllendiğini görmüş ve embriyo gelişimini bu yolla sağlamanın erkek infertilitesi problemi olan erkeklerde bir çözüm yolu olabileceği düşünülmüş. Ondan sonra da yıllar içinde bu yöntem mikroenjeksiyon olarak adlandırılıp günümüze kadar çok yaygın olarak kullanılmaya devam etmiş. Mikroenjeksiyon yönteminde bugün artık biz bunu tedavi olarak kullanıyoruz. Özellikle sperm sayısı çok çok düşük, sperm hareketliliği çok bozuk olan kişilerde doğal yolda veya normal klasik tüp bebekte döllenme veya gebelik elde edemeyecekseniz biz mikroenjeksiyon tedavisi yapıyoruz. Yani biz yumurtaları topladıktan sonra laboratuvarda çalışan embriyolog arkadaşlarımız temizledikleri her bir yumurtanın içine verilen sperm örneği içinden en kalitesini seçerek yumurtanın içine yerleştiriyorlar. Oraya enjekte ediyorlar ve ertesi günde on dört on altı saat sonra, on sekiz saat sonra döllenme olup olmadığını görmeleri gerekiyor. Mikroenjeksiyonda döllenme, eğer yumurta sağlıklıysa, tüp bebek elde ederken sperm sağlıklıysa en yüksek gebelik şansı sunan tedavi yöntemi ve döllenme oranı yaklaşık yüzde yetmiş civarında. Yani sizin on tane sağlıklı genetik olgun yumurtanız varsa bunlara mikroenjeksiyon yaptığınızda yaklaşık yüzde yetmişi dölleniyor. Bu çok yüksek bir oran. Döllenmenin az olduğu vakalar olabiliyor. Bunun sebebi ya yumurta ya spermdir. Ya yumurtanın döllenebilme kabiliyeti azdır ya spermin mikroenjeksiyon yapılmasına rağmen dölleme kabiliyetinde problemler olabilir. yüzde elliden az yumurtada döllenme görürsek biz döllenmenin az olduğundan bahsediyoruz. Mikroenjeksiyon tedavisi sonrası embriyo gelişimi, döllenme sağlandıktan sonra embriyo gelişimi takip ediliyor. Embriyolar üçüncü güne veya beşinci güne vardıklarında da seçilerek size dönüp transfer ediliyor.
Mikroenjeksiyon dölleme yöntemiyle tüp bebek yaptırdıysanız, iyi kalitede embriyolarınız oluştuysa gebelik şansınız yaşınızla alakalı olacaktır ve embriyo kalitesi iyiyse de yüksek şansa sahip olacaksınız demektir. Genç yaştaysanız yüzde altmışın üstünde gebelik şansınız vardır. Bu tedaviyi doktorunuz size yapılıp yapılmayacağını mutlaka tüp bebek başvurusunda anlatacaktır.